Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir konuyu baştan inceleyelim. Çünkü bazı arkadaşlar anlamamış. Rusya'ya nasıl geliriz? Arkadaşlar şimdi farklı farklı anlatacağız olayı. Ee, eğer bir Rus'la evliyseniz çok basit. Hemen Rus'la evliyseniz bunu önce bunu anlatalım. Ee, videoda vakit kalırsa devam edelim. Eğer kalmazsa bir dahaki videolarda devam edelim. Şimdi bir Rus'la evliyseniz çok basit arkadaşlar. Niye basit? Vize işlemleri için gidiyorsunuz. İstanbul'da yapıyoruz genelde. İstanbul'da Şişli, Şiş demişim. Ee, Taksim'de konsolosluğa gidiyoruz. Rus konsolosluğuna eşinizle. Evraklar var. O evrakları tamamlıyorsunuz. Evrakları detaylı bir videoda anlatabilirim. Bunu yüzüstü böyle geçip gidelim. Evrakları tamamlıyorsunuz. Sonra konsolosluğa gidiyorsunuz. beş yüz dolar gibi, eğer bir yıllık aile vizesi alacaksanız beş yüz dolar gibi bir ücreti var. Onu ödüyorsunuz. Evrakları veriyorsunuz. Pasaportunuzu veriyorsunuz. E, pasaportu verdikten sonra bir on gün sonra vizeniz çıkmış oluyor. Bunda sınırsız giriş hakkınız var. Bir yıllık aile vizesinde. Sınırsız, istediğiniz kadar Rusya'ya girip çıkabiliyorsunuz. İsterseniz aynı gün çıkın, girin, çıkın, girin, çıkın. Sınırda oyun oynayabilirsiniz. Ee, sonra ne yapıyoruz? Sonra uçak bileti alıp Rusya'ya geliyoruz. Ama nasıl? Havalimanında bir Türk olarak, eşiniz ödemiyor eğer eşiniz Rus'sa, bir Türk olarak yurt dışına çıkma vergisi diye bir vergi var. Harç pulu. Bunu ödüyorsunuz. Bu bana çok saçma geliyor. Yani her şeyimi almışım. Pasaporta para ödemişim. Vizeye para ödemişim. Uçak biletine, her şeyine para ödemişim. Bir de gelip yurt dışına çıkmak için bir de para ödüyorum. Bu biraz bana saçma geliyor arkadaşlar. İşte devletimiz koymuş, yapacak bir şeyimiz yok. Ondan sonra onu da aldık, çıktık, geldik. Bu birinci çıkıp gelmez şeyiniz. İkincisi, turist olarak e-vize diye bir olay var. Yine pasaportunuzla Rusya'nın e, konsolosluk uygulamasına giriyoruz. Rusça yazması lazım. Hepsi olmaz. Rusça yazan bir yer var. Oraya giriyoruz. on altı günlük bir e-vize diye bir olay var. on altı gün Rusya'da kalabiliyorsunuz. İnternet üzerinden başvuruyorsunuz. seksen dolar gibi bir ödemesi var. E, dört gün içinde size geri bildirim geliyor. Kesinlikle herkese çıkıyor. Eğer bir büyük bir probleminiz yoksa yine de çıkıyor. Herkese çıkıyor arkadaşlar. E, bunu da çok basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama bunu almak için e, otel rezervasyonu ve gidiş dönüş uçak biletini almanız lazım. Turist olarak geldiğiniz için devlet işte burada kaçak kalmayın diye, Rusya kaçak kalmayın diye Rusya'da gidiş dönüş bileti istiyor sizden. Yani gelirken kesinlikle gidiş dönüş biletini beraber almanız lazım.
Ondan sonra geliyorsunuz, işte bir de otel ayarlamanız lazım. Kalacak yerinizi göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer yedi gün, bir de buraya geldiğinizde adres kaydı yapmanız lazım. yedi günden az kalacaksanız problem yok. Ama yedi günün üstünde kalacaksanız adres kaydını kesinlikle yapmanız gerekiyor. Ondan sonra bunlar bu kadar. Bir de böyle bir aylık, üç aylık, altı aylık gibi bir turist vizeleri var. Eğer daha uzun kalmak istiyorsanız yine konsolosluğa gidiyorsunuz. Rus konsolosluğuna turist vizesine başvuruyorsunuz. Değişiyor fiyatları, iki yüz dolar, üç yüz dolar, yüz yirmi dolardan başlıyor, gidiyor böyle beş yüz dolara kadar gidiyor arkadaşlar. Bazıları tek giriş, bazıları çift giriş, bazıları, eee, sürekli gir çık, fazla gir çık. Ama turist vizelerinde şöyle bir olay var. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. yüz seksen gün Rusya'da kaldığınızda yüz seksen gün Rusya dışında kalmanız gerekiyor. Yani geldiniz, altı ay doldurdunuz, gittiniz. Hemen bir daha geri gelemezsiniz. yüz seksen gün dışarıda kalmanız gerekiyor. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi Rusya'ya gelip nasıl evlenebiliriz? Nasıl olayı yapabiliriz bu olayları? İşte nasıl ev alabiliriz? Nasıl? Arkadaşlar aslında biraz cesaret işi. Şimdi Rusya'da erkek az. Niye az? Savaş var. Ee, çoğu savaşa gitti, askere gitti. Çoğu savaşa gitmemek için kaçtı. Çoğu yaşlı, çoğu çocuk arkadaşlar. İlla ki genç nüfus var, evlenenler var ama az. Kadınlar evlilik için erkekleri zor buluyor. Ben burada çevremde biliyorum. Ee, zaten yaşlıları kimse almıyor. O ayrı bir olay. Eğer burada kırk kırk beş yaşının üstündeyseniz evlilik biraz zor arkadaşlar. O yüzden e, kocaları kötü bile olsa burada kadınlar biraz sabrediyor. Çünkü bir daha bulamazlar. Burada kadının kocası alkoliktir. Kadın alkolü sevmiyordur vesaire. Ama kocasını, karısını dövmüyordur. O zaman iyi, iyi bir kocadır yani. Çalışmasa da evde dursun, öyle bir adam dursun gibi mantık var. Bunu ben kendim uydurmuyorum. Bak bastıra bastıra söylüyorum. Bazı istisnalar vardır. Bazılarının ailesi, çevresi öyle değildir, farklıdır. Ben burada çevremde gördüğüm Rus arkadaşlarımın ailelerinden, Rus dostlarımın ailelerinden gördüğümü söylüyorum. Bana bunları kendileri anlatıyorlar. Ondan sonra ee, şimdi Rusya'ya geldiniz. Atıyorum vize aldınız. E-vize, on beş günlük bir vize. Geldiniz Rusya'ya. Arkadaşlar burada tanışmak kolay. Öyle Türkiye gibi ne var, niye baktın, ne bakıyorsun, niye geldin vesaire gibi olaylar yok. Bir nazikçe yaklaştınız, oturdunuz, merhaba, merhaba işte tanışalım vesaire konuştunuz. İnsanlar tanışabiliyor. Uygulamalar var. O uygulamalar kesinlikle eskort sayfası değil. Normal insanlar var. Oradan da tanışabilirsiniz. Hatta gelmeden önce Mamba diye bir uygulama var. Ona girebilirsiniz. Girdiniz orada e, insanlarla merhaba merhaba konuştunuz. Tabii ki de dil lazım arkadaşlar.
Az da olsa bir diliniz olması lazım. Şimdi geldiniz bir kafede oturdunuz. Nasıl anlaşacaksınız? Buradakilerin hiç kimse İngilizce bilmiyor aynı bizimkiler gibi. Burada adamlar sadece Rusça konuşuyor. İngilizce çok az arkadaşlar. O yüzden dil lazım. Bunu kesinlikle kafanıza sokun. Dilsiz burada pek bir şey yapamazsınız. Az da olsa bir diliniz varsa Rusya'ya geldiniz on beş günlük vizeyle, on altı günlük vizeyle gezdiniz, buldunuz bir kafede bir yerde tanıştınız, evlenebilirsiniz. Burada evlenmeyin, gidin Türkiye'de evlenin. Sebebi ne? Burada evrak işleri yemin ediyorum sizi kanser eder. O yüzden Türkiye'ye gidin, Fatih Belediyesi var. Fatih Belediyesi'nde bu bir reklam değildir. Bilgilerim dahilinde bütün belediyeleri İstanbul'da gezdim. En doğru, en mantıklı yer Fatih Belediyesi. Gidin, evraklarınızı verin, tamamlayın. Verin, nikahınızı kıyın, buraya gelin, burada işletin. Burada işletmesi daha kolay oluyor o zaman. Ondan sonra bunları yaptınız, geldiniz buradan bir ev alabilirsiniz. Bir turist olarak da ev, araba alabilirsiniz. Bunlar problem değil. Ama bu oturum izni olarak kabul değil arkadaşlar. Şimdi sen buradan geldin, köyden bir ev aldın. Bu oturma izni anlamına gelmiyor. Oturum vermeleri anlamına gelmiyor. Çünkü oturum alabilmek için otuz milyon ruble, yani on beş milyon T L gibi bir para harcamanız lazım eve. Öyle bir ev alırsanız o zaman oturum veriyorlar. Ya da öğrenci olarak gelirseniz öğrenci vizesiyle işte onun oturumu vesaire, o da kolay oluyor. Ya da çalışma vizesiyle, çalışma izniyle gelirseniz o da oturum ve çalışma oluyor. Türkiye'deki gibi oturum ayrı, çalışma ayrı bir izin yok burada. Burada oturum aldınız mı çalışma izniniz var. Arkadaşlar Türkiye'de oturum aldınız ama çalışamazsınız. Sadece oturabilirsiniz diye bir olay var. Burada öyle bir şey yok. Oturum aldınız, çalışabilirsiniz. Yani cesaretli insanlar gelip burada insanlarla tanışabilir. Gidip evlenebilir. Yani korkmayın, buranın insanları gerçekten, kadınları ben kötü görmedim. Şimdi şöyle düşünenler var. İşte Antalya'da böyle var, böyle bunlar geliyor orada doktoru eskortluk yapıyor. Mesela bunlar arkadaşlar, her milletin, her insanın kötüsü iyisi var. Bizimkiler de gidip Avrupa'da, Amerika'da eskortluk yapıyor. Bak bunu unutmayın, Kanada'da. Açın sosyal medyayı. Bu fenomen tayfalarının çoğu Kanada'da, Amerika'da, Avrupa'da, Karadağ'da bilmem nerede eskortluk yaparak para kazanıyor. Diyebilir miyiz tüm Türkler eskort buraya geliyorlar, eskortluk yapıyor? Böyle bir şey yok. Burada insanlar, kadınlar kendi parasını kendi kazanıyorlar, çalışıyorlar gece gündüz. Vallahi ben görüyorum. Nereye girsem bir kadın, yaşlısı genci, çoluğu çocuğu. Kadınlar burada çalışkan arkadaşlar. Çünkü bura ana erkil bir toplum. Kadın ne derse o olur. Çünkü erkeğin bazı şeyler umurunda değil arkadaşlar. Yani Erkek çok umursamıyor burada. Ben buna garip garip yaklaşıyorum yani. Burada komşumuz var. Geçen bana koyun almaya geldiler. Bal sordu. Biz de komşuyu söyledik. Kadın ilgileniyor falan. Adam kocası çıktı içeriden. Kucağında çocuk bir sigara yaktı. Hani bir sor ne oluyor abi? Ne yapıyorsunuz siz burada? Hiçbir şey yok. Hiç umurunda değil. Dünya umurunda değil. Vallahi billahi var ya babam dedim ya. Biz böyle bir iş yapacağız. Anam orada bir şey satacak. Babam çıkacak. Ne yapıyorsunuz lan der burada. Kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Bir anlatın bakayım. Önce bir sorar. Burada yok. Burada kadın e, evin lideri burada kadın arkadaşlar. Erkekler o kadar lider değil. Erkekleri böyle alıştırmışlar demek ki. Biz bana garip geliyor ama buranın insanına garip gelmiyor. Normal diyor ya, bir şey yok. Ben gördüğümü söylüyorum. Ne yalan ne eksik ne fazla, hepsi net bir şekilde doğrular arkadaşlar. Ee, yani eğer özelden de yazabilir, yazarsanız ben yardımcı olurum. Nasıl gelinir? Biz bu yolları geçtiğimiz için bazı geçen arkadaşlar vardır. Onlar da yorumlara daha detaylı da yazabilir. Şimdi ben her şeyi tam aklıma getiremiyorum. Bunları anlatmak için aslında bir liste hazırlamak lazım. Tane tane gitmek lazım vesaire. Ben bunları <clears throat> şu an itibariyle yapamadığım için belki daha iyi bilen arkadaşlar da yoruma yazabilir. İnsanlar faydalanabilir. Bizim buradaki amacımız insanlar faydalansın. Bazı insan arkadaşlar var yazıyorlar. Hayalim, oraya gitmek hayalim, buraya gitmek hayalim, şöyle bir hayat kurmak hayalim vesaire diye yazıyorlar. O yüzden insanlara biraz yardımcı olmak lazım arkadaşlar. Bilenler yazsın, bilmeyenler sorsun. Bana Instagram'dan özelden de yazabilirsiniz. Görebildiğim kadar, yazabildiğim kadar ben yazıyorum, cevap veriyorum. Başka, yine başka bir videoda daha detaylı başka şeyler de anlatacağım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.